Evet, kitabımıza devam ediyoruz efendim. Bu kitap Antoloji 2 olarak ikinci antolojimiz. Ejder Yurttaş hocamıza selam olsun bu arada da. Gecenin tek hecesi diyor. Sensizlik makamında zifir gecesindeyim. Bir güftesiz bestenin en son hecesindeyim. Ulaşılmaz seherin bir bilmecesindeyim. Yanı başından geçip sel olursun, akarsın. Köklerim ulaşamaz, kavurursun, yakarsın. Hayalin geçit yapsa mehtabın zuhur eder. Bazen densiz bir hayal geceyi zehir eder. Esrarlı bir bakışın düşümü zahir eder. Serkeşliğimde buldum sen yokken de sendeyim. Nasıl bir sarhoşluksa ne sende ne bendeyim. Bulutlar cimrileşmiş bir katre sunmaz artık. Bir gönül ki susamış ummana kanmaz artık. Yan yana kül olan şu yürek onmaz artık. Çöldeki bir serapta Mecnunlar kervanında Leyla'ya mahkum oldum Leyla'nın fermanında. Düş dolu gecelerde sessizlik arkadaşım, aşk dolu düşlerimde sensizlik tek yoldaşım. Senle dolu aşkımdan ayıkmaz sarhoş başım. Seni, beni, alemi sığdırdım tek heceye. Aşk denilen tek hece bedeldir her geceye demiş. Gecenin tek hecesi gerçekten özellikle divan edebiyatı nazım türlerinden metiyeye benzettim hocam ben bunu. Yanlışım varsa sizler de düzeltin. Çünkü birini methetmek amacıyla yazılmış, hani metiye derken sizler de daha iyi bilirsiniz. Yanlışımız varsa affola diyelim. Buradan da hocamızın kendisine ve ailesine selamlarımızı gönderelim efendim.